Merhabalar. Aynı yönde sabit büyüklükteki V K ve dört metre bölü saniye büyüklükte hızlarla hareket eden iki tane araç var. Bakın V K ve dörtlük hızlarla hareket ediyor. Bu konumdalarmış. T anında bu konuma geldiklerine göre diyor. Bakın D doğrultusuna dikkat. D'nin gerisindeler. Şimdi D'yi geçmişler her ikisi de. Bu V K'nın yani K'nın hızını ve ne kadar sürede bu olayın buradan buraya gerçekleştiğini soruyor bize. L yani hızını verenden başlayalım. Bakın L'nin arka tarafı buradayken. Önce buradan D doğrultusuna kadar iki, sekiz daha on metre bir gitmiş. Bunun arka tarafı daha sonra altı metre daha gitmiş D'den sonra. Yani sekiz, iki, ondu. altı da buradan on altı metre gitmiş. Hangi hızla yapıyor bunu? Dörtlük hızla yapıyor. Ne kadar sürede gider? Bu da T eşittir dört saniye çıktı. Yani gördüğünüz gibi zamanı dört bulduk. Şimdi K'nın hızını bulmak kaldı. Yine arka tarafından bakalım. Arka tarafı buradan D'nin olduğu yere kadar bakın dört, iki, sekiz, on dört metre bir yol bir gidiyor. on dört metre. Sonra bu arka tarafı D'nin olduğu yerden buraya ne kadar gidiyor diye bakarsak altı, bir de L'nin boyu kadar. L'nin boyuna bakın buradan bakıyorum iki metre. O yüzden altı, iki, yani burada da sekiz metre daha gidiyor. Şimdi on dört metre buradan gitti. sekiz metre buradan gitti. yirmi iki metre gidiyor arkadaş. Eşittir. V K hızıyla olay dört saniyede gerçekleşiyor diye bulmuştuk. yirmi ikiyi dörde bölmek gerekiyor. yirmi iki bölü dört beş buçuk yapıyor galiba. O yüzden de beş buçuk metre bölü saniye çıkıyor bu arkadaş da. beş buçuğa dört Edirne şıkkı doğru cevaptır. İyi günler dilerim.